Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Chaos. Bugün sizlerle beraber From the Night oyununa bakış yapacağız. Oyun sağdan sola, soldan sağa gitmeli. Side scroll action oyunu. Hemen fresh start diyorum ve başladı. Oyunda space var, shift var. Herhalde shift bir şey yapıyor mu? Ha. Tuvaleti kıracakmışız. İyi, kaçışa başladık. Güzel, yer altından kaçmaya başladık da oraya gidemedim ya. Oraya ama zaten gidemeyecektim galiba, değil mi? Gidemezmişim. Oyunda hızlı koşmaya dair bir şey yok. Bu koşuyor. Bu kadar. İyi, koşalım. Ha, otomatik açtı kapıyı. Öldürüyormuş. Denemek istedim. Şöyle. Oyunun başında hemen görüp lele lele le dedi. E, onu yaptım. He. Lele lele diyor, bitiyor bölümler. Are you really free? Gerçekten özgür müsün? Değilim gibi. Bu arada arkadaşlar, abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, varsa bir yorumunuz aşağıda yorum olarak bırakmayı unutmayın. Oyunun kendi müzikleri bunlar. Çalanlar. Bölümleri hızlı geçiyorum. Şöyle. Bu tarz işlerde nispeten becerikli sayılırım. Şunu yapmam lazım. Benden bunu istiyor, anladım. Anlamamışım. Olmadı. Restart level diye bir tuş var mı acaba? Ha, o oraya geldi kaldı, ben şimdi olmadı.
Az basarsak az, çok basarsak çok zıplıyor. Tamam. Tamam, onu zamanlamasını tutturmak lazım. Mevzu o. Tamam, bunu buraya çektik. Ama niye? Çünkü şimdi geri dönüyoruz. Tamam. Yapma. Aa, neyse. O yaptığımızı şey görmedi. Tamam. Lülü lülü. Hapishaneden kaçtın ama şimdi de burada tıkılı kaldın diyor. Eyvahlar olsun. Eğilince çarpıyor mu? Çıktım. Çıkış orada diyor ama oraya gidemiyorum çünkü yer yok. Hı. Ah be, koyuyormuş. Bir sağdan bir soldan geliyor. Güzel. Hemen hallettim orayı da. Bir şey gelecek karşıdan belli. Daha kolayında daha çok zorlanmam ve daha zorunda daha kolay geçmem şaka mı? Eyvah ya.
Peki şöyle bir şey var mı oyunda? Ha, onun üstüne de çıkabiliyorum. Oradan üstünden geçiyormuş ya. Allah Allah. Geçtik. Ben oradan geçmez diye düşünüyordum. Ha, demo bu kadarmış. Çok kısa bir demoymuş. Evet arkadaşlar. Öbür oyun kısa olduğu için araya başka bir demo daha sıkıştırayım dedim. Bu oyunu buldum. Out of Action diye bir oyun. Offline preview demosu. Oyunda bir ortamda çatışma matışma falan filan bir şeyler gösteriyor. Bunlar A I threat level. Passive human, shell, machine. Ha, bu zorluk. Pasif dersek hareket etmezler. sekiz kişiye kadar oluyormuş. Biz dört yapalım. Bizi çünkü öttürürler. Rezil olmayalım. Bu ne? Demo loadout testing. Shell. Shell bizim kabuğumuz mu? Defans özellikleri bilmem neleri falan filan varmış. Ghost olunca ne oluyormuş? yüzde elli defans oluyormuş. yüz vital can oluyormuş. Optik kamuflajı varmış. Ghost olsun. He, altta şeyini gösteriyor genel. Hydra, Dragon, Ghost. Ghost'un speed'i roket oluyormuş. Biz speed yapalım. Ne diyor? Augmented Throwing Knife Sword. Bir şey diyeyim, Sword olsun. Aa, altında şey yazıyor. Deflect Projectiles. Yani fırlatılan şeylere şey yapabiliyormuş. Bu sırayla tık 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 atabiliyormuş. Bu da can yeniliyormuş sanırım. Optik. Target Painter. Allah Allah. Target Painter olsun. Mermi ne diyor? Standard ammo, far penetration. To ammo neymiş ki bunlar? Standart olsun. Modu ne diyor? Mod heavy barrel. Ee, hmm, gerek yok. Dursun. Primary. Primary silahımız shotgun. Severim. Standart değil, heavy olsun.
Mod. Moda Ergo Grip, Reduce Speed, tamam. Böyle olsun. Perk varmış. Oo, bayağı da perk varmış oyunda. Guns Akimbo mu bu? Side arm'ım yok ki ama. Var mı? Var. Böyle olsun. Dual pistol oluyor böyle yapınca. Dual power, Sawed-Offs. Hmm. Guns Akimbo diye bir tane film vardı. Ellerinde çift şeyliydi. Bu arada ben oyunu şuradan sesini bir ayarlayayım. Öbür oyun çok gürültülüydü. Sesi biraz kısmıştım. Oyunun sesini ayarlamayı unutmuşum. Akimbo yerine başka ne varmış? Hmm. Specialist olsun. Shotgun. Standart ammo. İki tane şey yapabiliyormuşuz. Ha tamam, böyle olsun. Şeyli olsun abi, iki tane koyalım. Heavy barrel. Tactical grip olmuyor mu buna? Tactical grip olmuyor. High capacity. Otomatikmiş. Pistol olsun ya da revolver olsun ya, revolver. Şuradan da ne diyelim, ne diyelim, böyle olsun hadi. Device. Lan oyun başladı, biz başlayamadık daha şey seçmekten. Hadi şunlar olsun ya, neyse. Oyunu göreceğiz, oyunu göremedik. Unitler weapon free. Deploy. Oyun başladı. Ah, görünmez oldum. Koyduk. Mermiler tek tek koyuyorsun ha. Nişan alınca şey kayboluyor. Aa, hızlı koşayım dedim. O ne lan? O da görünmez olmuş. Aa, herif ne yaptı bize la? Şeyimiz şey oldu. Adam bıçladı bizi. Silahlarda nişan alma kısmı enteresanmış. Aha. Biz de bıçak alalım. Bıçak dedim, kılıç. Aha aha bak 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 herife bak. Sen nereden gördün lan beni? E kanamam var.
Oo. Sürekli kanayacak mıyız ya? O zaman dur. Şöyle olsun. Shift'e basınca takla atıyor ve çok güzel atıyor takla ya. Kendimizi de görüyoruz oyunda. Ee, az önce ölüyordu, şimdi ölmüyorlar ya. Ya da ben mi vuramadım? Videoyu editlerken bakacağım. Speed'im bayağı düşmüş. Bizon olayım. He, kaymazsan, shift'e basıp bırakırsan takla atıyor. Koyduk. Ulan hepsi bana saldırıyormuş bunların ya. Herkes bana, herkes bana olmuyor. Bir de dragon olalım. Harita büyük. Koyduk. Şurada sağında. Burada. Oğlum bu multiplayer'da acayip sarar ha. Ne sıkıyor herif bana ya? Burada. Herif bir şey yaptı, o ara vurdum ha. Pompalı işinde iyiyim. Ne oluyor lan? Abi herif kesti beni, bıçladı ya.
Onu da vurdum, öyle öldüm. Enteresan ama kılıçla şey yaptığın zaman adamı hasar alıp şey oluyor. Overcharge. Kanamama diye bir şey yok mu? Kanamama. Perk bir. Şu specialist yerine mesela Autodoc. He, Autodoc olsun. Recovery olsun. Herif beni fark edemiyor mu şu anda acaba? Sıkmadı hiç. Pompalı şov. Bak birbirlerine sıkmıyorlar ha. Hep bana sıkıyor. Mermi bitti. Ona da koyduk. Lan! Abi şu kılıçlılar fena ya. Kılıçlılar hakikaten fena. Rhino. Rhino'da defans şov. Rhino olduk geliyor bakalım. Charge diyor. Başka ne tuşu var ki oyunun? Bir şeyler yapıyoruz ama. Şu ne acaba mesela? Bak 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 yine geldi beni buldu bıçaklıyor ya. Şurada bir sesler var. Bak bak ikisi de bana geliyor. O ne lan? Sağda.
Mermim bitti. Yandım abi, oyun envam şey etraftaki şeyler olarak da iyi hasar veriyor. Shotgun yerine bolt action rifle deneyelim bakalım. Revolver'ı kullanmadık. Revolver'ı deneyelim. Lan lan lan. Abi camdan dışarı düştüm ya. Sayılmaz. Sayılmaz. Şunu değiştireyim. Iron Sight olsun. Oyunun aim şeyi de enteresan. Baksana şu ortaya. Böyle sağ sol yaptığın zaman oraya doğru şey oluyor. Burada. Hayır. Lan. Mermi bitti. Mermi bitti. Abi herifler beni nasıl oraya sıkıştırıyor. Araya alıyorlar ya. Bolt action'ın olacak iş değil abi. Biz bakayım şunu alıyoruz. Mod. Ne diyormuş? Supresör'e gerek yok. Zaten bunlar bot. Bangır bungur bizi buluyor. Revolver yerine de P O V neyse P O V aldım. Bakayım. Aa, herifler oraya bomba kurmuşlar ya. Onu bile yapmış ya. Abi bu öldürmüyor. Lan oğlum hep peşimdesin. Görüntümü de bozuyor manyaklar. Mermi bitti. Bak bak bak. Ha, deflect diyordu. Bunu alayım bakayım ya. Heh.
Ha, ne oldu? Kılıçla oynaması da zevklidir ha. Fazla tutunca daha sağlam vuruyor herhalde. Ama birbirlerine hiç saldırmıyorlar gibi ya. Geliyor bak. Aha. Hop. Böyle koyarlar. Ona da koydum. Aa, sana da. Aa vallahi kılıçla daha iyi oynadık ha. Şunların ne olduğunu hala bilmiyorum. Bunları da kullanmıyorum ama. Neyin ne olduğunu bilmemekten dolayı yani. Tuşlarına da bakmadım. Aha. Yat aşağı. Aha, ayağını keserim adamın ha. Şimdi zamanı yavaşlattı. Hele kafanı kopartırım senin. Bu oyun şeyi güzel olmuş. Pompalıda vuruş hissiyatı çok yoktu ama. Ben herhalde bir şey yaptım. Bana değdikleri zaman elektrik çarpıyor. Aha bak böyle oluyor. Abi yeni bir taktik geliştirdim resmen. Bıçakla şov yapıyorum. Ne ayarladım bilmiyorum. Baksana. Adam bana geldiği anda taklayı koyuyorsun, elektriği veriyor ve adam zaten yerde. Şuradan galiba geliyor sesi.
Buradan çıkacak. Aha bak yine yaptım. O P oldum şu anda. Bekleyeyim mesela. Gelsinler burada. Çarpalım. Ondan sonra bunu da bitireyim. Ya zaten bir dakika kalmış. Aha bak burada. Güzel build yaptım. Denerken denerken sallarken. Hakikaten. Bak işte bu online oyunlarda bunu ben buldum. Başkası da bulacak. Bunu online oynarken bütün oyun buna döner ondan sonra. Ne O P'si ona döner. Eskiden Call of Duty Modern Warfare'da şey vardı. Martyrdom diye bir tane özellik vardı. Öldüğün zaman yere bomba düşüyordu. Deathmatch'te kullanmayan adam yoktu onu ya. Böyle ölüyorsun, bomba düşüyor. Oradan biri koşuyor, patlıyor, ölüyor. Onun bombası düşüyor, başkası düşüyor, bilmem ne. Sürekli bir şey halinde. Bomba patlama halindeydi oyun. Şöyle kayarak da çarpınca acaba şey oluyor mudur? Oluyormuş. elli beş kilo almışım o arada. dokuz kere ölmüşüm. Fena sayılmaz. Ama bunun zorunda kim bilir ne yapıyor bunlar ha. Adamı manyak ederler. Tamam, yeni bölüme girmeye gerek yok. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. Out of Action dediğimiz oyun da bu şekilde bir oyunmuş. Merak eden varsa Steam'de demosu var. İndirip baksın, şey yapsın. Grafikleri çok inanılmaz amşam değil. Her bilgisayarda güzel çalışır. Ve dediğim gibi bazı ayarlar muhtemelen ekstra O P olacak. Belli ki. Benim az önce yaptığım gibi elektrik çarpıyor adam mesela. Atlıyorum, elektrik çarpıyor. Adam hayatı kayıyor. Bıçak kılıçla kaya kaya git. Canı da yüksek. Tank gibi bir şey oluyorsun yani. Neyse. Yeni oyunlarda, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.